Efendim, silah çantasını açmış bulunmaktayız. Burada boy boy kamışlar var. Yarışmada kamış uzunluğu veya kısalığı önem arz etmiyor. Ama kamışla katılma zorunluluğu var yarışma kuralına göre. El misinasını da kabul ediyoruz. Fakat buradaki malzemelerimiz şöyle: çapari takımı vesaire. Levrek avı için kullanılan şey. Yalnız yarışma kuralına göre şöyle bir şartımız var. Ağırlık olarak yaklaşık 80 gram, 100 gram bu ağırlığı tercih ediyoruz. İki tane böyle ağırlık da olabilir. Yani yarışmaya katılacak arkadaşlara bilgilendirmek açısından 100 gram şartı, kurşunda 100 gram şartı vardır. Üstü olabilir ama 100 gram şartı altı kabul edilmiyor. Onu ifade edeyim. Yarışmaya katılacak olan arkadaşlar noktasında efendime söyleyeyim. Davetiye gönderdiğimiz arkadaşlar katılmayabilirler. Kibarca reddedebilirler. Bunlara itirazlarımız yoktur. Bazı arkadaşları seyirci olarak etkinliğe dahil ettik. Katılmayan kendi bilir. Niye katılmadı diye veya niye daveti reddetti diye itiraz da etmeyiz. Göründüğü gibi yarışma kurallarında malzememiz şu anda gözüküyor. Katılmak isteyen arkadaşlar herkese açıktır. Yalnız önden ben bir iki gün önden bir iki sefer bir avlanma tekniğini deneyeceğim. Ölçü kriter olması noktasında diğer arkadaşlara herkes ona göre hazırlığını yaparsa herhangi bir sıkıntımız olmaz diyorum. Başarılar diliyorum yarışmacı arkadaşlara. Teşekkür ediyoruz. Saygı ve hürmetlerimizle efendim.